Bu toplantıları bir müddettir düzenlemeye çalışıyoruz. Yine Ticaret Sanayi Odamızla işbirliği içerisinde bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Burada maksadımız bir sanayi şehri olan Karabük'te sanayi alanında üniversite sanayi işbirliğini nasıl sağlayabiliriz? Sizin ihtiyaçlarınızı nasıl tespit edebiliriz? Bu konuda ihtiyaçlarınızı nasıl karşılayabiliriz? Yine sorunlarınız varsa bu sorunların doğru ve tam bir şekilde tespitini nasıl yapabiliriz ve bunların çözümünü üretebilir miyiz konusunda çalışma yapmak istiyoruz. Elbette ki üniversitemizde çok büyük bir akademik birikim var. Türkiye'nin 7. büyük üniversitesiyiz. Öğrenci sayısı itibariyle 7. büyük üniversitesiyiz. Çok sayıda fakültemiz, meslek yüksekokulumuz var. Biz bu gücümüzü sanayiye, ticarete, Karabük'te her alana aktarmak istiyoruz. Akademisyenlerimizin sahada aktif bir şekilde yer almasını, sizin ihtiyaçlarınızı ve sorunlarınızı tespit etmesini ve bunları karşılamasını, çözmesini istiyoruz. Bu anlamda Türkiye için de model oluşturacak önemli bir çalışma yapmak istiyoruz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla üniversite sanayi işbirliği konusunda önemli gelişmeler yaşadık. Aynı zamanda üniversitemiz kurmuş olduğumuz sistemin de etkisiyle son 2 aydır hem akademik başarılar, akademisyenlerimizin başarıları, hem öğrencilerimizin başarıları, hem fakültelerimizin, birimlerimizin başarıları konusunda çok büyük bir ivme kaydettik. Dolayısıyla biz bunu sizlerle birlikte, işbirliği içerisinde birlikte çalışarak inşallah gerçekleştirmek istiyoruz. Bu amaç ve maksatla çeşitli vesilelerle bir araya geliyoruz. Bu toplantılarımızı düzenli olarak yapmak istiyoruz ve yapmış olduğumuz toplantılar nihayetinde almış olduğumuz kararları sahada ölçerek, biçerek, karşılıklıklarını tespit ederek, acaba onun karşılığı nedir tespit ederek daha da ileri seviyeye çıkaracak gelişmelere yol açmak istiyoruz. Bu amaçla inşallah ilkini bugün yaptık. Tabii diğer sanayicilerimizle, iş insanlarımızla görüşmelerimizi bir müddettir sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Belli bir gelişim trendi yakaladık. İnşallah bunları, bu toplantıları periyodik hale getirerek daha etkin bir toplantı, daha etkin bir başarı sağlamak istiyoruz. İnşallah bu maksatla buradayız. Sizlerin de görüşlerinizi, önerilerinizi, ne tür ihtiyaçları olduğunu dinlemek istiyoruz. Maksadımız burada sizleri de dinlemek, görüşlerinizi, önerilerinizi almak.
Şehrimizin dinamikleriyle iç içe olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Yapmış olduğunuz bu çalışmaların çok verimli olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim.
Yapay zekayla, bilişimle, Makine ikmaline, akılla, ya insanımızla, genç nüfusumuzla veya bu ara elemanı dediğimiz çok sıkıntı çektiğimiz ekiple beraber ulaşmak istediğimiz nokta müreffeh seviye.
Ve dil eğitimi veriyoruz Ticaret ve Sanayi Odası'nda. Kursiyerlerimizin çoğu da işletme fakültesi öğrencileri. Ya mezun olmuşlar ya halihazırda okuyan öğrenciler.
Karabük Üniversitesi bizim göz bebeğimiz. Çok dinamik bir yapısının olduğunu biliyorduk. Ama bugün sizin izahlarınız ve örneklemelerinizden gördüğümüz kadarıyla çok daha güzel mesafeler almış. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu toplantımız hayırlara vesile olur.